Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadife gibi bir kurabiye hazırladım. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak bir su bardağı pudra şekerini yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine üç çorba kaşığı silme olacak şekilde kakao ekledim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya de ekleyip karıştırdım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak da kanalıma yine destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bir adet yumurta, önceden eritip soğutmuş olduğum yüz elli gram tereyağını da ekleyip karıştırdım. Güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesi yapıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Kalanını da ilave edip kaşığı çıkardıktan sonra elimle kurabiye hamurunu yoğurdum. Yumuşak bir kurabiye hamuru yoğurdum. Toplamda da iki su bardağı un kullandım. Elimi temizledikten sonra şeklini veriyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alabilirsiniz. İstiyorsanız daha büyük parçalar alabilirsiniz. Avuç içerisinde bu şekilde yuvarlayıp yağlı kağıdın içerisine aldım ben. Bütün kurabiye hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi kurabiyelerimi kenara alıp çikolatasını hazırlıyorum. Evet, yüz gram kadar sütlü çikolatam var. Böyle çaydanlığın üzerine aldım arkadaşlar. Üzerine de bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ve ocakta karıştırarak benmari usulü erittim çikolatayı yani. Daha sonra hazırlamış olduğum kurabiyeleri çikolataya batırarak tekrar tepsinin içerisine aldım. Bu arada fırınımda yüz altmış beş derecede ısındı. Alt üst ayarda fanlı kısmında. Şimdi biz pişmeye gidiyoruz.
Evet, toplam on dokuz dakikada kurabiyelerim pişti, soğumaya bırakıyorum. Soğuyuncaya kadar arkadaşlar kurabiyeleri e, oynatmayalım yerinden. Çok yumuşak oluyor çıkarttığımızda. Daha sonra böyle servis tabağına aldım. Kesinlikle çikolatalar ele yapışmıyor. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kurabiye tarifini de yaparsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, içi de çok güzel pişmiş. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.